Kollar pumplı. Şu anda benim range of motion'umu daha yukarı çıkmıyor. Ve klasik tavuk pilavımızı yiyoruz. Bakın şimdi nasıl mücadele veriyorum. Bak. Ben sola al. Range of motion bu. Buradan eğilip sokmam lazım yiyebilmek için. Bak. Daha yukarısı yok. Sokmam lazım.
Ne yersen olsun.
Tekniği iyiydi. Saf güç de denedi. Tuna Tavus'tan rekor denemesi.
Çatal bıçağı getirir misin ya? Ben ama böyle yerken utandım biraz. Çatal mı yiyeceğim? Biraz utandım ben bunu böyle yerken de. Çatal bıçağı getirebilirsin sağ ol.
Kanka sizin plak var.
Asıl protein bunlarda.
Yani bu şu Amerikan tavrından böyle bu şu eşcinsel işlerden bir uzaklaşın abi ya.
%80. Antrenman bittiği gibi bir kare bitter çikolata yemek gelişim için çok önemli bir şeydir arkadaşlar.